Türkiye yeni bir robotik üretim tesisi kazandı. Önde gelen CNC tezgahları ve otomasyon sistemleri tedarikçisi Tezmaksan, sanayi sektörüne yönelik yenilikçi yatırımlarına bir yenisini daha ekledi. Şirket, Sivas'ta robot teknolojileri ve karanlık fabrika konsepti üzerine kurulu modern bir üretim tesisi hayata geçirdi. Robotlu otomasyon sistemlerini yerlileştirmek amacıyla Demirağ Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulan, Endüstri 4.0 uyumlu Tezmaksan Robot Teknolojileri Sivas Fabrikası'nın açılışı gerçekleştirildi. Tezmaksan'ın Sivas'taki yeni yatırımı, robot teknolojileri üzerine odaklanarak yüksek verimlilik ve kalite standartlarını bir araya getiriyor. Robotik otomasyon sistemleriyle donatılmış bu tesis, üretim süreçlerini optimize edecek ve insan müdahalesini en aza indirecek şekilde tasarlandı. Demirağ Organize Sanayi Bölgesi'nde 15 milyon euro yatırım ve 37 milyon 500 bin liralık inşa bedeliyle tamamlanan fabrikada CubeBOX seri üretimi başladı. Endüstri 4.0'a uyumlu, karanlık fabrika konseptine uygun şekilde tasarlanan fabrikada tek vardiya düzeninde yılda 300 adet CubeBOX üretimi gerçekleştirilecek. CubeBOX, endüstriyel robotların kullanımını daha erişilebilir ve verimli hale getirerek üretim süreçlerinde devrim niteliğinde yenilikler sunmayı hedefliyor. CubeBOX, kompakt ve modüler bir robot hücresi olarak kullanılıyor. Esnek yapısı sayesinde farklı üretim süreçlerine kolayca entegre edilebilen bu sistem, çeşitli robot uygulamaları için ideal bir çözüm sunuyor. Küçük ve orta ölçekli işletmelerden büyük sanayi kuruluşlarına kadar geniş bir yelpazede kullanılabilecek olan CubeBOX, üretim hatlarında otomasyonu artırarak verimliliği yükseltiyor. Standart işlerin endüstriyel robotlarla, iç lojistik malzeme akışlarının ise otonom mobil robotlar vasıtasıyla yapılacağı Tezmaksan Sivas fabrikasında robotlu otomasyon sistemiyle CNC tezgahları üretilecek. Tezmaksan, Sivaslı robotlarla 2030'da 100 milyon avroluk ciroya ulaşmayı hedefliyor. Karanlık fabrika olarak adlandırılan bu yeni üretim tesisi, tamamen otomatik sistemler ile 24 saat kesintisiz üretim yapabilme kapasitesine sahip olacak. İnsan müdahalesine ihtiyaç duymadan robotlar tarafından yönetilen üretim hatları gece gündüz demeden çalışacak ve bu sayede iş gücü maliyetleri azaltılırken üretim hızında da büyük bir artış sağlanacak. Tezmaksan, Sivas'taki yeni tesisinde sürdürülebilir üretim anlayışını ön planda tutuyor. Enerji verimliliği yüksek robotik sistemler ve çevre dostu üretim teknikleri sayesinde karbon ayak izini minimize etmeyi hedefleyen şirket, bu konuda sektörde örnek olmayı amaçlıyor.
Ayrıca karanlık fabrika uygulaması ile enerji tüketiminde ciddi tasarruf sağlanacak ve üretim süreçleri daha çevreci hale gelecek. Sivas Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulan bu ileri teknoloji tesisi, bölgenin ekonomik kalkınmasına da önemli katkılar sağlayacak. Yeni yatırım, doğrudan istihdamın yanı sıra yerel tedarik zincirlerinin gelişimine de destek olacak. Tezmaksan, bölgedeki küçük ve orta ölçekli işletmelerle işbirliği yaparak yerel ekonominin güçlenmesine katkıda bulunmayı planlıyor.